Selamlar arkadaşlar. Yine devam ediyoruz. Arkadaşlar. Ya abiciğim anlayın, ben eğer bir şey dediysem şu oyunda yaparım. Yaparım. Neyse, videoya abone olup like atmayı unutmayın. Sadece videoya geçelim biz de. Burada şu şeyler var ama neyse. Evet, videoya geçmiş bulunmaktayız. Hemen gidelim. Burası nereye gidiyor? Hem gitmem lazım meraktan. Bana kilo veriyor, bir de bir bağırıyor biri çok. Yiyeceks. Obi mi? Biz altı yıldır oynuyoruz kardeş, artık prosuyuz. Tabi kasmazsa düşmem. E ben buradan gittim. <laughs> Ne diyor? Hmm. Gene çok doğru söylüyor. Sebze meyve senin arkadaşındır. Di, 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 di. Ucundan, ucundan kaldım diyecek. Keşke niye ben sosis almaya koşmadım? Her gün otuz dakika koş veya <coughs> yürü. İngilizcem god'dır yani söyleyeyim. Abi sen de bir tıkta sekiz verin. Ne yani, illa mı oradan gideceğiz ya? Aa, orada bir şey var. Delik. Kaha delik. Kaka deliği. Kara delik de kara delik. Kilo al abi, kilo kilo. Şuradan almamsam da oluyor. Üstünden atlıyorum. Al. <gasps> Dünyanın en zor obisi. Ben öbür taraftan gideyim abi, bu çok zor. Senin arkadaşındır meyve zibza. Demin söyledim ve demin şimdi çıktı. Şöyle iki tane pilav yiyeyim. Eh, rahat çıkarım artık. Bunlar nasıl olsa üç veriyor. üç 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 çıkarım ben. Waffle almayayım ama. Donut da çok veriyor. Kilo. De, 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 de. Ben de mi nasıl kaymayı başardım oradan abi? Kay! Hayır, kayma! Nereye gidiyorsun be? Demek ki hatalı yol. Şurada kaydırak var ama çok zor ya. Dünyanın en hard görevi. Düşmedim. Aradan düşmedim. Bana ne? Baba niye? Ben dokum sen ye. Sen doksan beni ye. Önce kendini yedim mi ben ye? Ben kafam karıştı abi. Yani biri size bana ne derse <laughs> böyle diyebilirsiniz. Bana ne? Babanı ye. Ben dokun sen ye. Sen doksan beni ye. Ben kendimi yedim bile, sen kendini ye. Bende de ne varmış be? Hayır, sosisleri almam yasak. Çekiç kafamıza vuracak. Vur bakalım, camı kırmanı izliyorum.
Küçük dev gibi şey, küçük camı kıramadı ya. Bu kilo verdiriyor mu alıyor mu? Dokunmayacağım. Uy, çok kilo verdim ya. Kilo al. Kilo. Kilo al. Hayır. Düştük. I'm lost your parents. Parents. Ebeveynlerinden dışarı. Abi hızlı okuyamıyorum ki, bende hızlı okuma becerisi yok. Ben şu an altıncı sınıfım ve hızlı okuma becerim yok. Siz o ilkokul hocam var ya, şu an burada bahsede bahsede bitmez. Ay madem bunları diyorsun, niye şurada kekmek bir şey gösteriyorsun, canımızı çektiriyorsun? Gerçi ben de niye oynuyorum? Sizin canınız çekiyor. Oyunda ben hiç hot dog yedim mi? Aynen yedim ama bir kere. Onda da okulda kantinde satılıyordu, kankamdan istedim. Sağ olsun bu arada kankam. Benim Talham kral. Ya bak şimdi aklıma geldi. Tahtam. Videodasındır. Neyse. Talha. Biz gidiyoruz. Talha şu an videoyu izliyorsa söylüyorum. Yani Talha duysun. Biz gideceğiz kanka. Başka bir yerlere taşınacağız. Taşınabiliriz, taşınmayabiliriz. Ha bu arada YouTube'a direkt ev videosunu atacağım. Yeni ev videosu. Ama Talha'ya üzüleceğim. Çünkü bir daha göremeyeceğim. Abi neymişsin sen de? Yok ben kilo şurada şey yapayım. Hatta ben şurayı geçeyim ucuz ya. Aa, bu sefer zayıf geldim abi. Net geçeceğim. Zayıf çünkü çarpma olasılığı bu tip şeylerde sıfır. Demin çarptım. Zayıf olmak bu map'te şu an çok iyi bir şey. Hangisinde düşüyor çekiş? Şunda düşüyor, tamam. Kıraydım var kardeşim. Ben şişman oldum mu bunu kırıyorum. <laughs> Hiç kıram. Asla almamamla. Hayır. Aa yakınlaştım. Thanks. Ama zıplayamam mı? Ölürüm ben ya. Ben zıplayamam. Nereye atlayabilirim ki? Ki. Buraya. Ya niye? Azıcık kilo abi, az. Azıcık dedim ne kadar geldi. Neyse. Gidelim. Do, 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 do. Talha. Taşınacağız ama senden bile lüks evim olabilir. O kadar iyi bir yere taşınacağım. Ya abi zıplamaya basıyorum, zıplamıyor. Sen de ne? Ko <laughs> Bu nasıl kahve abi ekranda? Mavi kapaklı. <laughs> Nasıl kahve bu?
Ya bak takıldı işte. Zıplamıyor sonra böyle takılıyor. Bak ekran hep bozulmadı. Bozulsaydı iki katı bağırırdım. Niye böyle oluyorsun? Oyunda da ara sıra böyle X D X diye bağıran biri var. Bir yerlerde çıkıyor. Meyve ye diye bağırıyor. Meyve yersem öleceğim, haberi yok. Ya. O ya. Acaba sus gemi. Acaba YouTube kanalıma Doors oynasam mı? Doors ve Time. Yok. Roblox'ta en çok popüler olan oyunlardan biri, oynamadıklarım tabi. Doors, Adopt Me, Brookhaven, Brookhaven, bir sürü var abi. Vur abi vur. Çekil. Eşit. Bence iyi yaptım alkışlamayla, tam geldi. Bu balıklardan tekini dahi alırsam kaybedeceğim. Sonunda be. Bu sefer böyle gideceğim. Hayır. Yürüyerek gideceğim. Bana ne? Babanın. Ben şimdi gideceğim de nereye? Aşağı mı? Ha yok, yukarı çıkacağım. Çıkar beni. Ha kiloluyum ondan. Dondurmayı gömdüm mideye tabi. Abi. Ucunda. Şimdi bir uçacağım. Whee diye gideceğim. Kesin. Sakince abi. Whee! Uçtum. Oley. Sonunda. Kay bakalım kapıya. <laughs> Sonunda. Ben niye böyleyim ya, manyak gibi. <laughs> Karakter karınca antenine benziyor. Havaları dikmiş. Hmm. Abi ben şehir map'ine mi geçtim? Ne oldu ya? Aradan geçelim ben de. Bir dondurmamız vardır be. Tamam yeter. Ha bu burayı üflüyor ama üfleyemiyor. Atlasam mı acaba? Atladım. Abi aradan gitsem zaten bunu yok. Bunlar, ben, bunlar beni indiremiyor. Boing. Kırayım mı duvarı? Vaa! Kıramadım, o kadar da şişman değilim. Ya. Ya canım cehde olacak iş miydi bu abi? Niye gösteriyorsun? Ha bak orada bir sürü var. Ateş seni çağırıyor. Abi yok olmayacak. Ateş beni çağırıyor. Tamam gömdüm bile, yeter bu kadar ateş. Ateşli değildi ki bu.
Kas tabii ki de. İyi kasıymış kas abidir. Dondurma mı pizza mı? Dondurma, <laughs> dondurma mı ya? Kafa kalmadı ki. Çikolata mı pizza mı? Ben pizzayı çok severim ama net çok kilo verdiği için yemeyeceğim. Bak beni götürmeye çalışıyorlar. Yedi yedi. Gülme, gülme belki ben görmedim. Neredesiniz? Göremiyorum da. Sonu yok bu map'in. Abiciğim sonun yok mu senin? Kilo almam lazım. No. No. Yok çok almama gerek yok abi, çok aldık. Buna ben buradan mı geçerim mi? Ben aptal mıyım sence kanka? Ama evet ha. Aa yandık. Dengele deng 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 deng. İkinci video gelecek kanka.